Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Lipanthyl 267 mg kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Lipanthyl portakal ve fil dişi renkli kapsüldür. Ambalajında 30 ve 90 kapsül içermektedir. Lipanthyl yaygın olarak fibratlar olarak bilinen ilaç grubuna aittir. Bu ilaçlar kandaki yağ düzeyini düşürmek için kullanılır. Trigliserit diye bilinen yağlar buna örnektir. Lipanthyl kandaki yağ seviyesini düşürmek için düşük yağlı bir diyet ve egzersiz, kilo verme gibi tıbbi olmayan başka uygulamalar ile beraber kullanılır. Lipanthyl kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Lipanthyl'i şu durumlarda kullanmayınız. Bu ilaç sadece erişkinler içindir. Çocuklarda kullanmayınız. Eğer fenofibrata veya ilacın bileşiminde bulunan herhangi bir maddeye aşırı duyarlıysanız, diğer fibratlar ve bir antiinflamatuar ilaç olan ketoprofen dahil olmak üzere başka ilaç alıyorken alerjik reaksiyonunuz ya da güneş ışığı veya ultraviyole ışığından deri harabiyetiniz olduysa, ciddi karaciğer, böbrek ve safra kesesi problemleriniz varsa, kandaki yüksek yağ seviyelerinin sebep olmadığı pankreasın karın ağrısına yol açan iltihabı mevcutsa, bunların herhangi biri sizde mevcutsa Lipanthyl'i kullanmayınız. Eğer emin değilseniz Lipanthyl'i kullanmadan önce doktor ve eczacınıza danışınız. Lipanthyl'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer şu durumlardan biri sizin için geçerliyse bu ilacı kullanmadan önce doktor ve eczacınıza danışınız. Karaciğer veya böbrek problemleriniz varsa, karaciğerinizde iltihaplanma varsa, tiroid beziniz az çalışıyorsa, bunlardan herhangi biri sizde mevcutsa veya emin değilseniz Lipanthyl'i kullanmadan önce doktor veya eczacınıza danışınız. Lipanthyl'in kaslar üzerine etkisi ise bu ilacı kullanma sürecinde açıklanamayan kramplar yaşıyor veya kaslarınızda ağrı, hassasiyet veya güçsüzlük duyarsanız Lipanthyl kullanmayı bırakınız ve derhal doktorunuza bildiriniz. Bunun nedeni bu ilaç kas problemlerine yol açabilir ve bu durum ciddi olabilir. Bu problemler oldukça seyrek görülür ancak kas iltihaplanması ve harabiyetini içerir. Bu da böbrek hasarına yol açabilir. Doktorunuz tedaviye başlamadan önce ve başladıktan sonra kaslarınızı kontrol etmek için bir kan testi yaptırabilir. Kas harabiyeti riski bazı hastalarda daha yüksektir. Şu belirtilen durumlar sizin için söz konusu ise doktorunuza bildiriniz. 70 yaşın üzerindeyseniz, böbrek problemleriniz varsa, tiroid problemleriniz varsa, sizde veya yakın aile bireylerinde ailevi bir kas problemi varsa, aşırı miktarda alkol alıyorsanız, simvastatin, atorvastatin, pravastatin, rosuvastatin veya fluvastatin gibi kolesterol düşürücü statin adı verilen ilaçları alıyorsanız, statinler veya fibratlar olarak bilinen ilaçlar ile tedavi sırasında kas problemleri yaşadıysanız, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Lipanthyl'in yiyecek ve içeceklerle birlikte kullanılması, Lipanthyl yiyeceklerle birlikte alındığında daha iyi etki gösterdiği için yemeklerle birlikte kullanmanız önemlidir.
Lipanthyl kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Lipanthyl'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi ishal, karın ağrısı, gaz, bulantı, kusma, kandaki karaciğer enzim düzeylerinin artışı. Yaygın olmayan yan etkisi baş ağrısı, safra taşları, cinsel istekte azalma, ciltte döküntü, kaşıntı veya kırmızı lekeler, böbrekler tarafından üretilen kreatinde artış, kramplar veya kaslarda ağrı, hassasiyet veya güçsüzlük, karın ağrısı, bacaklarda ağrı, kızarma veya şişme, göğüs ağrısı veya nefessiz kalma hissi. Seyrek yan etkisi saç dökülmesi, baş dönmesi, bitkin hissetme, böbrekler tarafından üretilen ürede artış, cildinizin gün ışığına, ultraviyole lambalarına veya solaryumlara olan hassasiyetinde artış, hemoglobin veya beyaz kan hücrelerinde azalma, alerjik reaksiyon, cildin ve göz akarlarının sararması veya karaciğer enzimlerinde artış, sıklığı bilinmeyen uzun süreli akciğer problemleri, alışılmadık şekilde nefes alma güçlüğü yaşıyorsanız derhal doktorunuza danışınız. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuz ve eczacınızı bilgilendiriniz. Lipanthyl kapsül nasıl kullanılır? Bu ilacı doktor ya da eczacınızın size söylediği şekilde kullanınız. Emin olmadığınız durumlarda doktor ya da eczacınıza danışınız. Lipanthyl'in erişkinler için başlangıç ve devam dozu günde bir defa 200 mg fenofibrat içeren bir kapsüldür. Ancak doktorunuz sizin günde bir adet lipanthyl 267 mg kapsül kullanmanızı isteyebilir. Bu daha yüksek bir dozdur. Lipid bozukluğu uzun süreli bir tedavi gerektirir. Doktorunuz bildirmediği sürece ilacınızı kesmeyiniz. Uygulama yolu ve metodu ise lipanthyl ağızdan kullanım içindir. Mideniz boş iken aldığınız takdirde etkisi daha az olacağı için yiyeceklerle birlikte alınız. Kapsülü bir bardak suyla bütün olarak yutunuz. Kapsülü açmayınız veya çiğnemeyiniz. Kapsülleri doktorunuzun reçetelemesine göre bir öğün arasında her gün aynı saatte alınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı lipanthyl 18 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmaz. Yaşlılarda kullanımı alışılmış erişkin dozu önerilir. Lipanthyl'in saklanması. Lipanthyl'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Nemden korumak için ilacın orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.